Bu video anlatımda dosya, klasör, kısa yol, program gibi simgelerin isimlerini değiştirme, yeniden adlandırma, toplu isim değiştirme gibi seçenekleri inceleyeceğiz. Yani bir dosyamıza, dosya diyelim, dosyamıza yeniden bir isim verme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Biz klasör oluştururken bunun ismini yeni klasörü 3 olsun diye kalsın demiştik. Şimdi yeniden isim verme işlemlerini deneyeceğiz. Değiştirmek istediğimiz dosya, klasör, uygulama, kısa yol artık her neyse onun üzerindeyken sağ tıkladığımızda yeniden adlandıra sol bir defa tıkladığımızda seçili vaziyette şu anda bizden üzerine isim yazmamızı bekler. İster üzerine yazarız, ister başına sonuna artık nereye işaretlersek Backspace tuşuyla veya Delete tuşuyla ismini sileriz. Backspace tuşuyla silmeyi tercih ediyorum şu anda. İsmi sildim. İsmi genel klasör olsun. Genel olsun. Bunun içerisinde bildiğim gibi 3 tane klasörüm vardı. Bunların isimlerini teker teker değiştirebildiğim gibi toplu halde de değiştirebiliyordum. Toplu halde değiştirmeyi en son inceleyelim. Bu klasörün ismini 1 olarak vermiştim. İkinci yöntemimi deneyeceğim burada. Birinci yöntemim neydi? Sağ tıklıyordum. Yeniden adlandır diyordum. Gelen pencerede seçiliyken üzerine yazabiliyordum. Herhangi bir yere tıklayıp backspace veya delete tuşunu kullanaraktan silebiliyordum. Ben klavyeden bu fonksiyonu denemeye çalışıyorum. Tıkladım üzerine. Klavyemizden F2 tuşuna bastığımız zaman yine bizden aynı şekilde isim ister. Bunun ismi belgeler olsun. 2 numaralı klasörümün ismini daha değişik bir yöntemle değiştireceğim. Şu anda klasör işaretli durumda. Bir defa tıklayıp beklediğimde, üzerinde beklediğimde, daha doğrusu isim kısmında beklediğim zaman böyle yeniden adlandırmak için alan açılır. Tekrardan deniyorum. Bir defa tıkladım. İkinci defa ismin üzerindeyken bir defa daha tıklarsam aynı şekilde bizden isim girmesi için bekler. Burada ne olsun? Videolar olsun. Üçüncüyü de fotoğraflar olarak değiştireceğim. Bunu da farklı bir yöntemle yapıyorum. 3 yöntemi, 4 yöntemi, kaç tane yöntem varsa onları deneyerek ne? Sağ tıklıyorum. Özellikler diyorum. Burada klasörümüzün ismi 3 olarak gözüküyor. Burayı değiştirdiğim zaman da klasörümüzün ismi otomatikmen değişecek. Fotolar olsun bunlar da. Bu klasörümüzde.
Tamam dediğim zaman 1, 2, 3 isimli klasörlerimizin ismini fotolar, belgeler, videolar olarak değiştirdim. İlla bu klasörlerde olacak diye bir şey yok. Herhangi bir belge, herhangi bir dosya, herhangi bir kısa yol ya da uygulama hiç fark etmez. Bu temel dosyalar hariç, temel uygulamalar ve simgeler hariç bilgisayar bu belgelerim, ağ bağlantıları, geri dönüşüm kutusu, denetim masası gibi genel, yani bilgisayarın işletim sistemi içerisinde yer alan dosyalar haricindeki dosyaların ve diğer ikonların, simgelerin isimlerinin hepsini değiştirebiliriz. Örneğin recording 51 mp4 isimli bir tane dosyamız varmış. Onun sağ tıkla ad değiştir yöntemiyle ismini değiştirmek istiyorum. Örneğin videom olsun. Videom benim olsun. mp4 şeklinde ismini değiştirdim. Artık yeni ismi bunun o. İkinci yöntemimiz neydi? Klavyeden F2 tuşuna bastığım zaman yine aynı şekilde isim giriyordu. Buna da ne olsun? Taner olsun. <clears throat> Ne oldu? İkinci defa ismini değiştirdik. Bunda herhangi bir sınır yok. Aynı isimde, aynı türde olmadığı sürece aynı ortamda onun isimlerini değiştirebiliriz. Üçüncü yöntem neydi? Tıklamıştık. Şu anda seçili zaten. Seçtik. İsmin üzerinde beklerken bir defa daha tıkladık. Bu şekilde bizden isim girmeyi bekler. Bu ne olsun? Bahem video olsun. Dördüncü yöntemimizde sağ tıklayıp üzerinde özellikler dediğimiz zaman şuradaki alanı değiştirdiğimiz zaman ismi değişiyor. Tutorial olsun. Tamam dedim. İsmi tutorial mp4 diye değişmiş oldu. İsim değiştirme yöntemleri bu şekilde. 4 tane yöntemimiz var. Her birini deneyebilirsiniz. Ama toplu şekilde isim değiştirme olayı şu şekilde. 4-5 tane dosyamız var. TXT, bunların hepsi aynı tür, hiç fark etmez. Ben hepsini seçiyorum. Hepsi seçilirken sağ tıklıyorum. Yeniden adlandır diyorum. 3'ün üzerine tıkladığım için 3'ü birinci dosya olarak alacak. Hiç fark etmez. Ya da tekrardan işaretleme gerçekleştireyim. Birinin üzerindeyken sağ tıkladım. Yeniden adlandır dedim. Şimdi vereceğim isim ne olsun? Yeni isim olsun. Tıkladığım zaman hepsinin ismi tek seferde değişecek. Ama parantez içerisinde yeni 1, yeni 2, yeni 3, yeni isim 1, yeni isim 2, yeni isim 3 diye devam edip gidecek. Toplu isimlendirme de bu şekilde gerçekleşiyor.